Evet, ilk durağımız anlamına göre cümleler. İkiye ayırıyoruz. Olumlu ve olumsuz. Olumlu cümleyle başlayalım. Bakın burası çok önemli. Kafanız karışmasın. Olumlu cümle demek iyi bir şey oldu demek değildir. Yargı gerçekleşti mi ona bakacaksın. Yani olumlu kelimesini mutlu olaylar, olumsuzu da kötü olaylar sanan masum köylüleri pistten alalım. Örneğe bak. Yaşlı adam öldü. Üzücü mü? Evet. Ama adam ölmüş mü? Ölmüş. Eylem gerçekleşmiş. O zaman bu dil bilgisi açısından olumlu bir cümledir. Eve hırsız girdi. Kötü bir şey ama eylem tamamlanmış. Olumlu. Duygusal davranma. Dil bilgisi acımasızdır. Sınavımız iptal edildi. Olay gerçekleşti. Arkadaşım çok üzgündü. Gerçekleşti. Babam dün biraz hastaydı. Hasta olma olayı gerçekleşti. Teyzem yazın gelecek. Gelme işi olacak mı? Olacak. Bitti. 2 saat boyunca ağladı. Eylem gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. O halde bu cümlelerimiz olumlu cümlelerdir. Arkadaşlar, olumlu cümlelerde olumsuzluk bildiren mame, mazmez, sız, siz, değil, yok gibi ifadeler bulunmaz. Geldik olumsuz cümleye. Burada eylem gerçekleşmeyecek. İşin içinde mame, sız, siz, değil, yok gibi ekler ve kelimeler olacak. Yaşlı adam ölmedi. Ölme işi yok. Sınavımız iptal edilmedi. Babam dün hasta değildi. Mantığı anladık mı? Olayın gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz. Duygusuna değil. Özetleyecek olursak, olumlu cümlelerde yargı gerçekleşmiş, gerçekleşmekte ya da gerçekleşecek. Olumsuzlarda ise tam tersi. Yargı gerçekleşmiyor, gerçekleşmeyecek.